Saz ve Söz kanalından tüm değerli dostlarıma merhabalar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Kusura bakmayın bunun için. Çok yoğun bir çalışma tempomdan dolayı böyle oldu. yirmi gün önce çekmişim en son videoyu. İnanın ben de inanamadım. Yani normalde üç dört gün arayla çekerdim ancak gerçekten yoğunluktan dolayı ilgilenemedim. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi e, bugün Dostum Dostum türküsünün solfejini yapacağız inşallah. E, basit ve güzel bir türkü arkadaşlar. Farklı çalım teknikleri de göstereceğim. Ancak yine e, başlangıç seviyesine hitap olacak. Orta seviyeye de bakabilir. E, zaten ben de o civardayım. Elimden geldiğince size basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk kısımda bir başlayalım. Daha önce ben bir türküyü çalayım. Hiç dinlemeyen kardeşlerimiz de olabilir. Türküyü baştan sona bir çalıyorum. Daha sonra solfejini beraber yapalım. Arkadaşlar türkümüz bu şekilde. Şimdi elimden geldiğince ben basitleştireceğim bunu. Bazı karar sesleri var. Onları kendim verdim. Dilerseniz normal do verip, dilerseniz normal si verip karar seslerine daha sonra geçebilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen ilk kısımla başlayalım. Sizleri de tutmayayım. Şimdi ilk kısımda arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Do, re, mi, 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 do, re, do kısmı var. Yani şu kısım. Es vereceğiz. Es, do, re, mi, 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 do, re, do dedim. Ne yaptım? Tekrar Es, do, re, mi, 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 do, re, do dedim. Çok basit. İkinci kısım re, re, mi, re, re, mi, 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 do, do, re, si, la, la.
Hadi tekrar yapıyoruz. Re, re, mi, re, re, mi, mi, mi dedik. Do, do, re, si, la, la. Do, do, re, si, la, la. Do, do, re, si, la, la. Güzel. Sonrası re, re, do, re, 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 si, si, do, la. Ne yaptım? Re, re, do, re, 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 si, si, do, la. Sonrası es, do, do, si, do, si, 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 la, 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 la ya da fa, sol, la, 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 la. Şimdi son kısmı tekrar yapayım. Es, do, do, si, do, si, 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 la, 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 fa, sol, la, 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 la ya da la, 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 la. Şimdi ne kadar kısmı böyle. Hadi gelin bir de söz kısmına geçelim. Şimdi söz kısmında ilk kısımda fa, sol, sol, fa, mi, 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 re kısmı var. Yani şu kısım. <clears throat> Diyoruz ki es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, do, mi, re, re, do, si, do, la. Şimdi ilk kısım uzun. Ben ikiye böldüm bunu. İlk kısımda şu, sadece şu kısmı ele alalım. Fa, sol, sol, fa, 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 mi, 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 re kısmı var. Yani es, fa, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re. Ne yaptım? Es dedim. Fa, fa, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re. Dilerseniz şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, fa, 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 mi, re de diyebilirsiniz. Fa, sol, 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 fa, fa, fa deyip ikinci fa'da süsleme yaptıktan sonra mi, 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 re de diyebilirsiniz. Yani şu. İlk kısmı, süslemeli kısmı da demek istediğim buydu. Şimdi ikinci kısma geçelim. Re, do, mi, re, re, do, si, do, la kısmı var. Şimdi re, do, mi, re, re, do, si, do, la kısmını ister verin, ister isterseniz do, do, la diyebilirsiniz ya da do, si, do, la da diyebilirsiniz. Do, si, do, la da diyebilirsiniz. Do, si, do, si yani do, do, la da diyebilirsiniz. Yani elini si'de basılı tutun. Do, si, do olarak olacak. Nasıl istiyorsanız arkadaşlar. İki türlü de yapabilirsiniz. Şimdi ilk iki kısmı bir birleştirelim. Ne demek istediğimi anlayın. Ya da Şimdi ikinci kısımda dedim ki re do mi re re do si do la dedim. Sonra tekrar olarak mi re re do si do la diyorum. Türkünün gidişatını anlayacaksınız zaten. O kısım önemli. Orayı ekstra göstereceğim. Yani bu kısmı. İki kısma ayırmıştım. Re do mi re re do si do la. Üçüncü kısımda zaten ikinci kısmın içinde üçüncü bir kısım var. Bilginiz olsun. Son sadece re do kısmını eklemeyip mi re re do si do la'yı üçüncü kısım olarak ele alacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi söz kısmını bir toparlıyorum. Burayı üç kez çalıyoruz arkadaşlar. Aynı bölümü üç kez çalıyoruz. üç kez çaldıktan sonra üçüncü bölüm sanki üçüncü kez çalıyormuşum gibi yapıyorum. Son kısmı yani. La, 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 es, do, re, mi, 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 do, re, do, re, re, mi, re, re, mi, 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 do, do, re, si, la, la deyip nakarata devam ediyorum. Şimdi belli başlı noktalar var. Şimdi o kısımları göstereceğim size. O kısımlar şöyle olacak. Hani do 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 hani dedim ya bazı kısımlarda karar vurabilirsiniz vesaire. Şimdi o kısımlarda göstereceğim arkadaşlar. Şimdi do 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 derken re re do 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 si la la demiştim. Onu şöyle yapabilirsiniz. Re mi mi re re mi re re mi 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 do do re si la la. Do do kısmını karar vurabilirsiniz. Sonra re re do re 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 si si do la kısmı vardı. Si karar vurabilirsiniz da diyebilirsiniz. Ya da bu biraz daha zordur. Ee, dilerseniz böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi türkümüz bu kadar. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız noktalar olursa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince kendimi düzeltmeye çalışırım anlatma konusunda. Ben de uzun zamandır bağlamayı elime almadım çünkü. Ee, o yüzden belli başlı noktalarda e, böyle kayganlık yapmış olabilirim. Hani kaydırma vesaire falan olmuş olabilir parmaklarda. E, hata varsa affola. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yorum yapıp e, dileklerinizi ve isteklerinizi lütfen söylemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Saz ve Söz kanalından herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.